Şiddetin hiçbir bahanesi olamaz. Şiddet insanlık suçudur. Kadın erkekle eşittir ve toplumun bir yarısıdır.
Toplumsal cinsiyet eşitliği kadın ve erkeğin eşit hak ve olanaklara sahip olmaları demektir.
Türkiye nüfusunun yarısını kadınlar oluşturmasına rağmen okuma yazma bilmeyen kadınların oranı erkeklerden 5 kat fazladır.
Kadın istihdam oranı erkek istihdam oranının 1/3'ü kadardır ve dünyadaki tüm özel mülkiyetin sadece %1'i kadınlara aittir.
Ülkemizin tam ve eksiksiz kalkınması ve refaha ulaşması, kadın ve erkeğin her alanda göstereceği katkılarla mümkün olacaktır.
Kadınların eğitim ve iş olanaklarına erişiminde koşulları iyileştirilmelidir.
Kadınlar eğitim düzeyleri ne olursa olsun erkeklerden daha düşük ücret almaktadırlar.
Kadın ve erkeğin kanun önünde eşit haklara sahip olması, ailenin refahı ve toplumsal kalkınma demektir.
Kadınlar siyasal alanda erkeklere göre daha az temsil edilmektedir.
Kadınlar evlilik ve analık sebebiyle işten çıkarılmamalı, sosyal haklarını kaybetmeksizin ücretli analık izinleri verilmeli, özellikle çocuk bakım evleri geliştirilmeli ve desteklenmelidir.
Toplumsal cinsiyet eşitliği, kadın ve erkeğin toplumsal yaşamın her alanında eşit katılımı demektir.
Çocuktan gelin olmaz, gelin etmeyelim.
Toplumsal cinsiyet eşitliği, fırsatların kullanılması, kaynakların ayrılması ve hizmetlerin elde edilmesinde kadının cinsiyeti nedeniyle ayrımcılığa uğramaması demektir.
Anayasanın 41. maddesine göre aile toplumumuzun temelidir ve eşler arasındaki eşitliğe dayanır.
Toplumsal cinsiyet denildiğinde asıl mesele eşitlik ve insan haklarıdır. Anayasamızın 10. maddesine göre de kadınlar ve erkekler eşit haklara sahip.